Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Uzak Şehir yeni bölümde neler yaşanacak? Zerrin ölüyor mu? Zerrin Uzak Şehir dizimizden ayrılıyor mu? Sadakat hapse mi girecek? Alya'nın Sadaka sunduğu şart ne? Uzak Şehir dizimize kimler katılıyor? Uzak Şehir dizimizden kimler ayrılıyor? Boran iyileşecek mi? Uzak Şehir dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce, Zerrin'in ölmesini istemeyenler videomuzu beğensin bakalım. Kimler Zerrin'in Uzak Şehir dizimizden ayrılmasını istemiyor görelim. Uzak Şehir dizimizin merakla beklenen otuz dördüncü bölümünün ikinci tanıtımı yayınlandı. Yeni tanıtıma baktığımızda yine bizleri merakta bırakan çok sayıda olayın yaşandığını görüyoruz. Özellikle de Zerrin'in yerinin bulunduğu ama oraya tuzak kurulduğu anlaşılıyor. Bu tuzaktan sonra Zerrin yaralanacak ve hastaneye kaldırılacak. İzleyicilerin en çok merak ettiği konu ise Zerrin'in ölüp ölmeyeceği, Zerrin karakterinin dizimizden ayrılıp ayrılmayacağı. Bir diğer olayda ise Alya ile Sadakat'in nezarette hesaplaştıkları o gerilimli sahneler. Alya'nın Sadakat'e şart sunduğu an ve bu şartın ne olduğu büyük merak konusu. Yeni bölümlerde tansiyon yine en üst seviyede olacak. Alya ile Sadakat arasındaki olaylar yeni bölümlere damga vuracak. Uzak Şehir'in yeni bölümünde Cihan, Şahin ve Kaya, Zerrin'in tutulduğu yeri bulacaklar. Ama orada bir tuzak olduğunu anlamayacaklar. Kaya kapıyı açtığı anda tüfek patlayacak ve Zerrin vurulacak. Zerrin yaralı bir halde hastaneye kaldırılacak ama ölmeyecek. Zerrin kurtulacak. Ancak bir ihtimal var. Zerrin bebeğini kaybedebilir. Bu da ihtimaller arasında. Yeni bölümlerde Kaya ve Zerrin arasında herkesi üzecek olaylar yaşanacak. Tüfek tetiklendikten sonra Zerrin ağır yaralı şekilde hastaneye kaldırılacak. Yaşam mücadelesi verecek. Ama sonunda iyileşecek, ayağa kalkacak. Zerrin'le ilgili çok önemli olaylar yaşanacak. Özellikle de Demir, Zerrin ve Kaya üçlüsü arasında herkesi şoke eden gelişmeler olacak. Yeni bölümde en çok merak edilen bir diğer konu da Sadakat'in hapse girip girmeyeceği. Sadakat'in nezareteyken Alya ile yüzleşmesinden sonra, Alya'nın yaptığı konuşmanın ardından Sadakat'e şart sunması büyük yankı uyandıracak. Bu şartta Sadakat'ten isteyeceği tek bir şey olacak. Cihan ile Alya'nın ayrılmamasını istemek. Bunu bir şart olarak koşacak. Yeni bölümlerde kazanan taraf Alya olacak. Sadakat köşeye sıkışacak ama nezaretten çıktıktan sonra Alya'ya yaptıklarının bedelini çok ağır ödetmek isteyecek. Bir sonraki bölümlerde Alya'nın başına çok kötü olaylar gelecek. Ayrıca Sadakat'in yapacaklarından sonra Cihan ve Sadakat arasında da sürpriz olaylar yaşanacak. Uzak Şehir'in son bölümlerinde Sadakat'in yaptıklarından sonra yeni bölümlerde neler yaşanacağı ve Sadakat'in tutuklanıp tutuklanmayacağı büyük merak konusu. Ama ilerleyen bölümlerde çok sürpriz bir olay gerçekleşecek.
Ve öyle bir olay olacak ki, dizinin gidişatı tamamen değişecek. Cihan, gerçek annesinin Sadakat olmadığını öğrenecek. Ve annesinin aslında başka biri olduğu ortaya çıkacak. Bu gerçek açığa çıktıktan sonra Cihan, gerçek annesini bulmak için mücadele verecek. Bu süreçte Sadakat ve Cihan arasında çok farklı olaylar yaşanacak. Cihan'ın gerçek annesi diziye dahil olacak ve çok güçlü bir karakter olarak hikayeye giriş yapacak. Cihan'la ilgili bazı gerçekler ortaya çıktıktan sonra Alboralar'da herkesi şaşırtan gelişmeler olacak. Uzak Şehir'in son bölümlerinde, Boran'ın yaşadığının ortaya çıkmasıyla birlikte, Sadakat'in yaptığı kötülüklerden sonra neler yaşanacağı izleyiciler tarafından merakla bekleniyor. Bir diğer konu ise, Boran karakterinin devam edip etmeyeceği, yeni bölümlerde olup olmayacağı. Boran'la ilgili kesin bilgiler gelmeye devam ediyor. Boran karakteri otuz dördüncü bölümün final sahnesinde fenalaşacak ve otuz beşinci bölümde ölerek kesin olarak diziye veda edecek. Boran önce gözlerini açacak, sonra ölerek hikayeden ayrılacak. Ama ölmeden önce çok önemli bilgiler verecek. Bu bilgilerden sonra Cihan ve E C M karşı karşıya gelecek. Ve bazı gerçekler nihayet ortaya çıkacak. Bu süreçte Alboralar'da büyük bir savaş yaşanacak. Cihan, Boran'ın intikamını almak için Ecm'in işini bitirmeye çalışacak. Ama Ecm'in, Demir ile işbirliği yapması olayları çok kötü bir noktaya sürükleyecek. Ecmel'in yaptıklarına Şahin de şahit olacak. Cihan'ın kurduğu planın ardından Ecmel'in her şeyi açığa çıkacak. İlerleyen bölümlerde Şahin tamamen Cihan'ın tarafına geçecek ve onunla birlikte hareket edecek. Ecmel ise Şahin ve Cihan'a büyük darbeler vurmak isteyecek. Bu süreçte Demir ile işbirliğini sürdürecek. Bir tarafta Cihan ve Şahin olacak. Diğer tarafta Ecmel ve Demir. Bu dörtlü arasında yaşanacak olaylar dizimize damga vuracak. Ayrıca Uzak Şehir'in yeni bölümlerinde beklenmedik vedalar yaşanacak. Herkesi üzen ayrılıklar olacak. Ama diziye yepyeni karakterler de katılmaya devam edecek. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.